Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Google Formlarla ilgili bir çalışma yapacağız. Öncelikle Docs Google'a giriyoruz. Ee, ardından dokümanlardan şuradan e, formları açtık. Yeni bir form oluşturmak istiyorum ben ama burada hazırlanmış e, hazır formlar da var. E, bunlar da kullanmamız için e, gayet bizim işimize yarayacak formlar var. Bunlarla da e, çalışma hazırlayabiliriz. E, ama ben e, eğitici öğretici olsun diye e, boş bir e, formdan kendim doldurma yapmak istiyorum. E, şimdi benim hazırlayacağım form öğrenci tanıma formu. Hemen bir başlık açayım. Ee, öğrenci tanıma formu diyeyim. Ee, İlkokul öğretmeni olduğum için özellikle birinci sınıftaki öğrencilerin ya da yeni okulumuza kayıt olan öğrenciler için e, velinin öğrenciye bizi tanıtmasını isteyebiliriz. E, müsait olmamaları durumunda velinin bu şekilde bir form doldurup bize göndermesi çok yararlı olacaktır. Benim hazırladığım ve istediğim soruları sorup e, veliye gönderdiğim zaman e, istediğim cevapları alacağım için e, formu kendim hazırlamak istedim. E, şuraya küçük bir form açıklaması yazmak istiyorum. Diyelim ki Sayın Veli, e, bu anket diyelim, bu form çocuğunuzu tanımak amacıyla düzenlenmiştir. Bu nedenle bilgilerin doğru verilmesini rica ederim. Bu şekilde veliye de ön bir e, form hakkında küçük bir bilgi verdikten sonra hemen aşağıya geliyorum birinci soru için. İstersen buradan hemen hızlıca birkaç tane zaten ekleyeyim. E, ondan sonra başlayayım oluşturmaya. Birinci sorum tabii ki de öğrencinin, büyük harflerle yazalım, adı ve soyadı olacak. Ee, burada çoktan seçmeli değil de kısa yanıt şeklinde e, velinin bana söylemesini istiyorum. Ve bu önemli, gerekli bir form. Yani doldurulması zorunlu olan bir e, form olarak gösterdim. İkinci soruya geldiğimde e, öğrencinin doğum tarihi ve doğum yeri.
Bunun hakkında da bana kısa bir metin yazmasını istiyorum. Bu da önemli, gerekli diyorum. Üçüncü soruya geldiğim zaman e, öğrencinin kardeş sayısını merak ediyorum. Öğrencinin sayısı. E, bu öğrencinin kardeş sayısını e, kısa yanıtlı şeklinde değil de bana mesela çoktan seçmeli bir şekilde verebilir. Mesela birinci seçenek tek çocuk diyelim. Bir seçenek daha ekleyelim. İki kardeş. Bir seçenek daha ekleyelim. Üç kardeş. Bir seçenek daha ekleyelim. Belki kalabalıklardır. Dört kardeş diyelim. Ee, beşinci seçeneğe de diğer diyelim. Belki e, daha da fazla olabilirler. Bir sonraki soruma geldiğimde buna da zorunlu kısmı işaretleyelim, gerekli diyelim. Bir sonraki sorumda öğrenci hakkında, e, öğrenci anaokuluna gitti mi? E, özellikle ilkokul öğretmenleri için bu çok önemli oluyor. Çocuğun e, ön bilgileri hakkında e, en azından biraz bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Öğrenci anaokuluna gitti mi? Buna da evet ya da hayır diye cevap versin bana. Onay kutuları diyelim. Onay kutuları evet ya da hayır. Hayır. Bir sonraki sorumda öğrencinin bir sağlık sorunu olup olmadığı. Öğrencinin bir sağlık sorunu var mı? Ee, varsa detaylı açıklayınız şeklinde e, bir soru yazdım. Bunu çoktan seçmeli değil, bana hani paragraf şeklinde de yazabilir. Eğer çocuğun bir sağlık sorunu varsa uzun uzun bana anlatmasını isterim. Bir sonraki sorum ise e, öğrencinin ilgi alanları. Öğrencinin ilgi alanları ve yetenekleri nelerdir? E, ailenin bu konuda nasıl ön bir fikri vardır? Bana da bunu paragraf e, uzun bir şekilde anlatırsa öğrenci nelerden hoşlanır, neleri yapmayı sever. Bu şekilde öğrenci hakkında bir bilgi elde edebilirim. Şimdi biz bunu bir ön izlemeyle bir bakalım. Bir hata yaptık mı herhangi bir şey? Evet, öğrenci tanıma formu dedik. Ön bilgileri yazdık. Öğrenci adı, soyadı, doğum tarihi, doğum yeri, kardeş sayısını, e, anaokuluna gidip geldi mi ve diğer detaylı açıklamalar. Gönder tuşuna bastıktan sonra da E, veli bu şekilde dolduracak ve bana gönderecek. Peki devamı nasıl olacak? Mesela ben bunu nasıl veliye göndereceğim? Buradan gönder tuşuna basıyorum. E, E-postalarına hakimsem göndereceğim insanların buradan e, e-postalarına gönderebilirim. Ya da şuradan e, bağlantı oluşturmuş oluyorum. Bu bağlantıyı kopyalayıp e, WhatsApp üzerinden e, ya da telefon numaralarını özel olarak gönderebilirim. E, bu şekilde velinin bana geri dönüş yapmasını sağlamış olurum. E, bugünkü e, size tanıtmak istediğim Google Formlar'da bir bu şekilde öğrenci tanıma formu hazırlamaktı. Umarım size de yararlı, katkılı olmuştur. E, çok teşekkür ederim. İyi günler.